Biz KIYAMDER çatısı altında Saitler İlim Kültür ve Yardımlaşma Derneği olarak bünyemizde bulunan iki tane temsilcilikle beraber tırımızı doldurduk. Şimdi bizim orada yapmış olduğumuz, yapacak olduğumuz faaliyetler bunlarla sınırlı değil. Allah'ın izniyle bundan sonra dünyanın herhangi bir tarafında, bu Suriye olsun, velhasıl başka bir topluluktaki Müslüman nüfusu olsun, biz KIYAMDER ailesi olarak her daim mazlumun yanındayız. Bundan sonra da yanında olacağız inşallah. Şimdi yaklaşık 10 günden beri burada mücadele eden arkadaşlarımdan Allah'ım razı olsun inşallah. Amin. Bizi en çok sevindiren insanların etini tırnağına katarak, yani gecesini gündüz demeden burada çalıştıklarına biz şahit olduk. Buna da çok sevindik elhamdülillah. Yani bu milletin insanlarında bu şuur var elhamdülillah. Bir mazlum olduğu vakit mazlumun yanında olan, bir yetim olduğu vakit yetimin yanında olan Allah-u Teala Hazretleri bundan sonra hayırlı hizmetlere cümlemizi muvaffak eylesin. Amin. Her daim dini mübin İslam'ın <clears throat> yayılmasında, dini mübin İslam'ın yaşanmasında ve yaşatılmasında bizleri de dinine hadim eylesin inşallah. Allahu Teala Hazretleri hepinizden razı olsun. Amin. İnşallah. Amin. <clears throat> Elhamdülillahi Rabbil alemin. Amin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amin. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin. Ya Rabbi bizleri tabuta girinceye kadar Ya Rabbi bu uğurda Ya Rabbi çalışmaktan Ya Rabbi sen geri bırakma Ya Rabbi. Amin. Ayaklarımızı dini mübin İslam'da sabit eyle Ya Rabbi. Amin. Devam, sebat, istikamet üzere yaşamak nasip eyle Ya Rabbi. Amin. İlim, amel, ihlas nasip eyle Ya Rabbi. Amin. Dostlarından dünyada ve ahirette ayırma Ya Rabbi. Amin. Dostlarınla dünya ve ahirette beraberlikler nasip et Ya Rabbi. Amin. Ya Rabbi merhum Said hocamızın Ya Rabbi bize bırakmış olduğu şu emaneti Ya Rabbi tabuta girinceye kadar şerefli bir şekilde taşımayı nasip eyle Ya Rabbi.
Ya Mü'minu ya Muheyminu Celle Celaluhu.